Oğluma, biliyorsun ki oğlum, ortada ne sen varsın ne seni yeryüzüne getirecek bir anne. Bir gün cihana gelmen mukadderse anlarsın. Bu gelişten gözümü göynümü yıldıran ne? Her gün saban başında topladığın kederler, seni yorgun çıkarır sabahın altısına. Çalışkan ellerine bakanlar kirli derler, leke derler alnında güneş karaltısına. İnce belin bükülmez zamanın dizlerinde. Öpülen etekleri ayağını silersin. Yoksulluğun yüzerek sonsuz denizlerinde, gördüğün her kıtaya açıktan diş bilersin. Ayağından çarıklar dökülür parça parça. Gözyaşların çürütür gömleğinin kolunu. Bir lokmanın ardında dolaşır haftalarca. Sürgün gibi gezersin kendi Anadolu'nu. Fazilet arkadaşın, hakikat yoldaşınla. Seyredersin yabancı bir ufkun baharını. Bulutları delsen de yükselen dik başınla. Sonunda bir dişiye mal edersin varını. Akşamları bir camın önünde seni değil, elindeki çıkını gözetleyen karındır. Hakkın önünde eğil, zulmün önünde eğil. Taçlar bile cihanda eğilen başlarındır. Derdim omuzlarına yük olmasın bu varlık. Derdim oğlum ne haktan ne kuldan bir şey umsun. Nasip olmaz kimseye bu kadar bahtiyarlık. Ki sen benim doğmamış doğmayacak oğlumsun.